Herkese merhabalar, ben Can Ürkmez. Geco Medya kanalından Öze Dönüş programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz parayı yaratmak, bolluk bereketi yaratmak. Özellikle son bir yıldır korona ile birlikte maalesef ki birçok insan iş kaygısı veya para kaygısı çekmekte ve bunları yaşamakta. Fakat bunların haricinde bir geçmişimize bakarsak parayla alakalı neler düşünüyorduk, para nasıl bir şeydi, para bizim için ne ifade ediyordu? Gelin bunları bir tartışalım. Para evrendeki her şey gibi bir enerjidir. Evren kuantum fiziğine göre enerjiden yaratılmıştır. Atom parçacıkları vardır ve atomlar birbirine uzaktır, titreşen enerjilerdir. Evrende her şeyin bir zekası olduğu söylenir. Para da bir enerjidir. Şuna bakın mesela. Dünyada daha çocuk yaşta zengin olan kişiler var. İşte yurt dışında vesaire. Parayla alakalı adamın hiçbir kaygısı, hiçbir kodlaması, bir şey yok. Para adama geliyor. O enerji o adama geliyor. İşte dünyayı şu an esip gürleten en büyük zenginler, belki sıfırdan gelen çocuk yaşta zengin olan kişiler ya da bir şekilde parayı bulmuş kişiler. Ama bu insanların hayatlarına baktığınızda şunu diyorlar: başaracağımı biliyordum. Şimdi biz birazcık kendi ülkemize, kendi toplumumuza baktığımızda işte mütevazi olmayı hep öğreniriz ki güzel bir şeydir mütevazilik, ama aşırı derecede mütevazi olursak bu sefer de bolluk, bereketle alakalı değerimizi karşımızdaki kişilere ya da karşımızdaki yapıya aktaramayabiliyoruz. İşte ne vardır? Yap ama para alma, ayıp olur algısı. Yine Anadolu kültürümüzden gelen paranı söyleme, şunu yapma, bunu yapma, işte çok paran olduğunu gösterme. Bunları siz yaşamamış olabilirsiniz ama belki anneniz, anneanneniz yaşadı. Bunlar bir şekilde bizi etkiliyor. Bunları da tartışacağız. Şimdi para bir enerji demiştim değil mi? Biz onu çağırırsak, onu istersek gelir. Evrende bir çekim yasası var. Herkes son yıllarda çekim yasası diye aldı başını gidiyor. Ama çekim yasasında unutulan bir şey var. Aksiyon yasası. Ve ilk önce altta olan her şeyi temizlememiz gerektiği. Şimdi nedir bu aksiyon yasası? Secret diye bir kitap çıktı. İşte adam villa hayal ediyor ve bir 10 yıl sonra o villaya taşınıyor. Adam parasız, pulsuz bir adam.
Secret bunu aşıladı. İşte düşünün olsun, düşünün olsun. Fakat bir şey unuttu. Aksiyona geçmeyi. İnsanlar Secret çıktığından beri, sır kitabı çıktığından beri sadece hayal ediyorlar. Hayal ettiklerinin peşinde koşmuyorlar. Şimdi ben de istiyorum işte havuzlu bir villada oturayım ya da yalıda oturayım. Ama ben bunun için çalışmazsam o istediğim hayal hiçbir zaman gerçek olmaz. Sadece yerimde sayar dururum. Evet, ben bu hayallerimi istiyorum. Bunların gerçekleşmesini talep ediyorum çekim yasasının evrenden. Bir de benim bilinçaltım var. Ben parayı acaba bilinçaltı boyutumda seviyor muyum? Şimdi insanlar genelde umutsuz oldukları zamanda aşırı derecede hayal kurar. Ama bu hayallerini öyle bir kurarlar ki hiçbir şüphe koymazlar. Şu umutsuz olduğunuz anlar nedir? İşte bir kavga yaşanmıştır, bir tartışma yaşanmıştır. Şöyle tüm hayatınızı bir gözünüzün önünden geçirirsiniz. Zaten o hayatınızı gözünüzün önünden geçirme kısmında kendinizle yüzleşiyorsunuz. İşte o bilinçaltınızda kalan kodların çoğu bir yüzeye çıkıyor. Özellikle yattığınız anlarda, o sorunlu dönemlerde. Geliyoruz hayal kurma işine. İşte kişi hayaller kurmaya başlıyor ve bir şekilde hani derler ya, dibe düşüyorum ve yükseliyorum. Dibi gördüğü anda kişi yükselmeye başlıyor. Çünkü kaybedecek bir şey yok bu insanın. Ben hayal kurayım, olursa olur, olmazsa olmaz diyor ama aynı anda da hayatını bir gözünün önünden geçiriyor. Yani blokajlarını çözüyor aslında kişi bir şekilde. Doğal seleksiyon şeklinde oluyor bu. Mesela piyango çıkıyor adama. Adam kahvehanede sabahtan akşama kadar işte oyun oynayan birisi. Adama diyorlar ki nasıl sana çıktı? Kazanacağımı biliyordum. Benim bir sorunum yok ki, ben zaten para kazanıyorum, oyundan kazanıyorum. Şans benimle diyor adam. Parayı o adam kazanıyor. Sonra yiyor, ediyor bir şey. Ama kazanıyor mu? Kazanıyor. Şimdi parayla alakalı diyoruz ki ya işte çoğunu istemeyeyim. Şöyle olur, böyle olur. Para insanı bozar ama işte o dibi gördüğünüz anda görmüşseniz eğer herhangi bir hayatınızla ilgili gayeniz yok. İşte son derece faturalarınızı ödeyemiyorsunuz, işiniz yok, gücünüz yok. Bir şekilde hayatınızı o dönemden sonra kurmuşsunuzdur. Çünkü Yapıyorsunuz ve önünüzde bir engel yok. Ama olmadığı zaman işte çalışıyorsunuz, ediyorsunuz, yeni bir iş istiyorsunuz, cesaret edemiyorsunuz. Çünkü yeni bir işe girerseniz kaybedecek çok şeyiniz olabilir. Eski işinizdeki düzeninizi. Böyle bir durum olduğunda da işte bilinçaltımız bize diyor ki bir kendine gel, bir kendini toparla. Çünkü orada parayla alakalı kodlarımız var. Nedir? İlk girişte bahsettim. Ailemizin bize vermiş olduğu kodlamalar. Birincisi, para kirli. Parayı kirli bir madde olarak algılarsak ve para bir enerji ise bize gelmeyecektir. 2. Çok mütevazi yaşa. Tamam, mütevazilik güzel bir şey demiştim ama olanı da saklamamak gerekiyor. Şu çok fazla var insanlarda. Aylık atıyorum 10 TL kazanıyorsa bunu insanlara 2 TL gibi söyleme. Hani bilinç altında bunu o kadar çok inandırıyor ki ya da evrene bu <laughs> frekansı o kadar çok gönderiyor ki o kişi bir gün işsiz kalıyor ve gerçekten o söylediği rakamlarla geçiniyor. Çünkü sen ne söylersen bilinçaltın onu alır. Bilinçaltımızın hiçbir şekilde doğruyu veya yanlışı ayırt etme özelliği yoktur. Bilinçaltımız biz ona neyi verirsek onu alır ve onu bir şekilde yönetir. Evrene biz bir frekans yayarız. Tanrı evreni bu şekilde yaratmış. %100'lük bir frekansı baz alalım. Bunun %80'i bilinç dışı duyularımızdır. Bilinçaltımız, DNA'mız, hücrelerimiz vesaire. Kalan %20'si ya da %15'i bizim bilincimizdir. Biz bilincimizle istediğimiz kadar ben şöyleyim, ben böyleyim diyelim. Bilinçaltımıza biz bir şeyler attıysak, işte 10 kazanıp 2 kazanıyoruz diyorsak ki bilinçaltımız bu yalansa bile bunu mutlaka alıp kaydedecektir. Ben 2 TL kazanıyorum şeklinde. %80'lik dilim 2 TL kazanan bir insan frekansı yayacak ve bir gün işinizi kaybedebilir ve o hayata, o 2 TL kazanıyorum dediğiniz hayata düşebilirsiniz. Bu yüzden her zaman büyük düşünmemiz lazım. Şükrederek, büyük düşünerek ilerlememiz lazım ki o para enerjisini bir şekilde hayatımıza alabilelim. En önemlisi de aksiyona geçmektir. Aksiyona geçersek ve bilinçaltımızdaki kodlarımızı çözersek hayatımızdaki istediğimiz bolluk bereketi elde edebiliriz. İlk başta da bahsettim. Dünyanın milyarderleri, milyonerleri, çocuk yaşta zengin olanlar. Şimdi bir çocuğun para algısı nedir ki iş hayatını bilmiyor, etmiyor. Ama bir sürü parası var. Çünkü herhangi bir blokaj koymuyor. Acaba olacak mı, şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Herhangi bir sınır koymuyor. Ve sınırsız bir şekilde istediği için zaten hayat ona bir şekilde bunu veriyor. Bunu herkes başarabilir. Bunu bir kişi başardıysa herkes Bütün insanlık başarabilir diyorum. Ve Geco Medya'da Öze Dönüş programımızın sonuna geldik. Bizi sosyal medyalarımızdan takip edebilirsiniz ve YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Bize alta sorular sorun. İlerleyen dönemlerde sorularınızı da yanıtlayacağız. Onların hepsini bütün bir halde alıp. Önümüzdeki bölüm görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.